Arkadaşlar, şimdi ben size güzel bir tekniği vereceğim. Gene burun için, gene iyi nefes almak için ama bu tekniği iyileştirici bir tekniği değil. Eğer senin sağlığını sorun varsa doktoru lütfen danışın. Bu tekniği sadece rahatlatıcı. Burun etrafında kasları eğer spazmda şu an onlar seni rahatlatır ve daha iyi nefes almanı sağlar. Bunun için biz bant kullanacağız. Kinezyo bant yüz için. Ölçü şu şeklinde yapıyoruz. Bakın, burun üstündeki kemiği hisset, üstündeki koy ölçü yap. Tamam mı? Çok uzun olmasın. Tamamen burada bitsin. Uzunluğu herkes farklı. Genişliği de genel olarak 2,5. Şu şeklinde bakın, uzunluğu benim bu kadar. Genişliği de 2,5, 2 santim de olabilir. Ortaya ben açıyorum kağıdını, yerleştiriyorum. Tamamen şöyle yerleştirdim, yapıştırdım. Tamam mı? Kağıtları aldım. Burada şimdi püf noktası, dikkatli olun. Parmağını koydun ve doku bakın hop çektim. Bir tarafa çektim. Burada şöyle gerildiğini hisset. Bantını aldın, çektin, yerleştirdin, ütüledin. Diğer tarafa tuttun, doku hop diğer tarafı burada gerildiğini hissettin. Bantını çektin, yerleştirdin ve bıraktın. Bütün gece kalabilir. Sabah kalkınca açabilirsiniz. Bu kadar.